Bir market sattığı bisküvileri şekildeki gibi üçlü ve dörtlü paketler yaparak satmaktadır. Üçlü paketlerdeki bisküvilerin birim satış fiyatı dörtlü paketlerdeki bisküvilerin birim satış fiyatından iki katından üç virgül sekiz T L daha azdır. Bu x ise bu iki x eksi üç virgül sekizmiş. Üçlü paketin satış fiyatı dörtlü paketin satış fiyatından üç T L daha azdır. Bu A T L ise bu da A eksi üç T L'ymiş. Buna göre bu marketten on dokuz adet bisküvi almak isteyen Yılmaz en az kaç T L ödeme yapar? Şimdi birimi x T L'ymiş. dört ile çarptığımız zaman dört x A T L yapmaktaymış. Bunu üç ile çarptığımız zaman altı x eksi on bir virgül dört de A eksi üç yapmaktaymış. Bunu karşıya atıp birbirine eşitliyorum. Buradan altı x eksi sekiz virgül dört eşittir dört x geliyor. iki x sekiz virgül dört, x'i dört virgül iki olarak bulduk. Yerine koyduğumuz zaman dört virgül iki çarpı dörtten a'yı on altı virgül sekiz, a eksi üçü de on üç virgül sekiz olarak bulduk. on dokuz adet bisküvi için dört paketten dört tane alırım, on altı yaptı. Bir de üçlü paket alırım. on altı artı üçten on dokuz yapıyor. Şimdi fiyatını hesaplayalım. Dörtlü paketimiz on altı virgül sekiz T L çarptığımız zaman on altı virgül sekiz ile dördü çarpıyoruz. altmış yedi virgül iki yapıyor. Bir de buna on üç virgül sekize ekliyoruz. Topladığımızda seksen bir yapıyor. Cevabımız beş.